Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le ben sabahleyin yazıştım burada değerli izleyiciler. Hemen her gün bir şekilde Sayın Bakan'la bu konuları sorarak buradan konuşuyor ya da yazışıyoruz. Emekli zamları %30 ya da 40 olur mu dedim. Sözleşmemizde enflasyon farkı verilir diye yazılmıştı. Bunu dikkate alan fakat bugünkü ekonomik durumu da gözeten bir oranda değerlendirilecektir denilebilir dedi. Ben de %30'da 40 olur mu dedim. En düşük emekli aile grubunda daha yüksek, diğerlerinde de dengeye göre farklılıklar gösterebilir diyor. Yani enflasyonu %22-23 kabul etsek TÜİK'in resmi rakamlarına göre ve diğer zamlarla beraber en az %30 ve belki 40 oranında zam geleceğini söyleyelim emeklilere ki haklarıdır. Onların da hakikaten durumunu daha da iyi duruma getirmek lazım değerli.
Maaşına nasıl yansıyacak? Brüt asgari ücretten hesaplayacağız. En düşük şu anda 1431 liraydı, 2001 liraya çıkmış olacak. En yüksek 2862 liraydı, o da 4003 liraya çıkacak. Bundan damga vergisi kesildikten sonraki rakamlar 1986 ve 3972 lira oldu.
Sağlık sigortası primi 160 lira, 65 yaş üstü aylığı 1290 lira, 65 yaş üstü. Engelli aylığı 1552 lira vardı. Meral Hanım 650 lirayla yaşa diyordu. Bakın o da 1552 lira oldu. İsteğe bağlı sigorta primleri en düşük prim 1716 lira, en yüksek prim de 12.879 oldu. Yani şimdi emekli engelli aylıkları 1552, 65 yaş üstü 50, 1290 olduysa 1500, 2000, 2500, 3000 lira gibi emekli maaşı alanların da en az %30-40 zam alması gerekiyor.
Şimdi borçlanma meselesi önemli. Daha zamanımız var. O yüzden ne yapın edin, borç bulun, altınınızı bozdurun, arkadaşınızdan, eşten, dosttan isteyin, borçlanmanızı yapın. Çünkü borçlanma %50 artacak. Artık kesinleşti. Şimdi bakalım.
2021'de 38 lira olan borçlanma, yani doğum ve askerlik borçlanması, gün satın almadan bahsediyorum. Şimdi 53 liraya çıktı. Aylık 1144 lira 1601 lira oldu. Yani 2 yıllık bir çocuk borçlanması 27 bin liradan 38 bin liraya çıkacak. Bakın 11 bin liralık bir kardan bahsediyorum. Ne olur bulun bir yerden, yani bunu yapın. Çünkü Aralık ayında yaparsanız 27 bin lira ödeyeceksiniz. Ocak'ta 38 bin lira ödemek zorunda kalacaksınız. 18 aylık askerlik borçlanmasında ise 26 binden 28 bine çıkacak. Orada da ciddi bir para artmış olacak. Şimdi AGİ meselesi. Bizim yıllık gelirimize göre vergi ödüyoruz. Şimdi yıllık gelirimiz 24 bin TL'ye kadar olan kısımda %15'lik vergi ödeniyor. 24 bin TL'yi geçerse ki Ekim-Kasım aylarında bu geçiyor, Eylül'den hatta başlayarak, o zaman %20'lik dilime giriyor. Tabii biz brüt maaştan çoğu insan anlaşmadığı için, hani netten anlaştığı için net maaş düzgün yatırılıyor. Ama brüt maaştan anlaşanlar için maaş düşüyordu o zaman. Asgari geçim indirimiyle bunu tamamladılar. Şimdi burada yeni bir yasal düzenleme yapmak zorunda hükümet ki onun hazırlığında yapıyorlar. Nedir? Yeni bir vergi diliminin buraya konulması gerekiyor. O da asgari ücretin yıllık toplamının sıfır olarak karşılanması. O da şu en altta 4253 lira 40 kuruşu 12 ile çarpıyoruz, 51 bin lira. Yani bir çalışanın maaşı ne olursa olsun, 150 bin lira da olsa, asgari ücret de olsa 51 bin liralık gelirinden sıfır vergi alınacak. Yani çalışanın maaşı ne olursa olsun asgari ücret kadar kısmından sıfır vergi alınacak. Uzun yıllardır hayal ettiğimiz bir şeydi vergisiz asgari ücret. Bunu bütün çalışanlara yayınca işte işverene ciddi bir destek de buradan geliyor. Şimdi maaşınız diyelim ki 10 bin lira sizin, yıllık geliriniz de 120 bin lira oluyor. Bu 120 bin liranın 51 bin lirası, yani asgari ücret kadar kısmından sıfır vergi alınacak. Geriye ne kalıyor? İşte 70 bin lira kalıyor, 69 bin lira. 69 bin lirada hangi skalaya giriyorsa şu araya giriyor, oradan da %27 vergi alınacak. O vergiden de AGİ ödenecek. Bunu ben bir maaş olarak söyleyeyim.
Evet.
Sizin brüt maaşınız 10 bin lira. Brüt asgari ücret de 5004 lira.
Evet.
5004 liralık kısımdan vergi alınmayacak. Sıfır olacağı için kalan 5000 liradan siz vergi ödeyeceksiniz. Yani daha doğrusu işte işletme sizin adınıza vergi ödeyecek. O kısımdan ödediğiniz vergiye denk gelen AGİ'yi de geri alacaksınız. Vergi iadesi.